Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domatesin kışlık saklama yöntemlerinden birinin tarifini paylaşmak istiyorum. Ayrıca bu tarif kahvaltılarınızda kuru domates lezzetini aratmayan harika bir lezzetiniz olacak. Domateslerin kabuklarını gördüğünüz gibi soymuyorum. Ben yumurta domates kullandım. Siz dilediğiniz bir domatesi kullanabilirsiniz. Domatesleri önce ikiye bölüyorum. Sonra sap kısımlarını ayırıyorum. Sonra şu şekilde elma dilimi şeklinde üçe bölüyorum. Domateslerimin hepsini hazırladım. Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine şöyle sık sık diziyorum. Domates için bir ölçü vermedim. Dilediğiniz kadar, istediğiniz kadar ihtiyaca göre hazırlanabilir. İsterseniz hemen 5 dakikada fırına atıp kahvaltınız için bile hazırlayabileceğiniz bir tarif. Domateslerimi hazırladım. Şimdi üzerlerine bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz karıştırdım. Ve domateslerimin üzerine şöyle tuz serper gibi serpiyorum. Şekerle ilgili olarak burada ön yargılı davranmayın, ne alaka demeyin. Şeker domateslerin fırın yolculuğunda karamelize olmasını sağlayacak. Çok büyük lezzet katacak. Fırınımı önceden ısıttım. 200 derecede. Şimdi domateslerimi gönderiyorum. Domatesler suyunu salıp çekene kadar, üzerleri hafif pembeleşene kadar fırında pişirelim.
Fırınımı önceden ısıttım 200 derecede. Şimdi domateslerimi gönderiyorum. Domatesler suyunu salıp çekene kadar, üzerleri hafif pembeleşene kadar fırında pişirelim. Domateslerimi fırından çıkardım. Şimdi sıcak sıcak hemen kavanozlara alıyorum. Kavanozları yarıya kadar doldurup sarımsak ve kekik ilave edeceğim. Bir miktar da zeytinyağı. Sarımsakları soydum, küçük küçük doğradım. Şöyle 4-5 parça koyuyorum. Şöyle biraz da kekik. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Toplamda bir baş sarımsak kullandım. Onları küçük küçük doğradım. Her bir kavanoz içinde 3 yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Kavanozlarımızın kapaklarını kapatırken 2 geri 1 ileri yöntemiyle kapatıp sıkıştırıyoruz. Hiç kullanılmamış kapak kullanıyorum. Buna özen gösteriyorum, konservemin bozulmaması için. Bir fırın tepsisi domatesden 3 kavanoz konservem çıktı. Şimdi onları tencereye aldım. Kapaklarını vakumlama işlemi yapmak istiyorum. Kaynar suyu kapaklarını şöyle iki parmak geçecek şekilde koyuyorum. Kavanozları yaklaşık 15 dakikadır kaynatıyorum. Artık altını kapatmak istiyorum. Şimdi şöyle iki bez yardımıyla sıcak sıcak alıp kapakları sıkıştırıyorum. Ve ters çeviriyorum.
Şimdi kavanozlarımı bir gün boyunca bu şekilde bekleteceğim. Sonra serin ve güneş görmeyen bir yere alacağım. Bu köz domatesi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Her an elinizin altında bir tabak alternatif garnitürünüz olacak. Her sofraya çok yakışan bir lezzet. Fırın yemeklerinin yanında, et yemeklerinin yanında, köftenin yanında kurtarıcınız olacak. Sabah kahvaltılarında biraz ceviz, biraz maydanozla süsleyerek ikram edebilirsiniz. Ben bu tarifi çok seviyorum. Sizin de seveceğinizi ümit ederek sizinle paylaşmak istedim. Yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdilik bir tarifin daha sonuna geldik. Yepyeni, pratik ve lezzetli tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.